Allah acil şifa versin.
Allah peygamber razı olsun. Sağ olun.
Rabbim e, bundan sonraki e, yaşamında ona sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah.
Allah razı olsun abi sizden.
Allah-u Teala tekrar size şifa versin ablası.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Kefaret etsin inşallah sizlere.
Allah razı olsun sizden.
Emeği geçen tüm herkesten de Allah razı olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Sizin çabanız sayesinde oldu.
Amin cümlemiz.
Allah, yani Allah sizi bize vesile etti. Sizin sayenizde oldu. Allah razı olsun sizden.
Biz teşekkür ettik.
Sağ olun.
Allah razı olsun size sebep olduğunuz için.
Allah razı olsun sizden.
Hayat birlikte güzeldir sloganıyla yola çıkmış olan Umut Kervanı, e, hayatı yeşertmek, umut olmak adına inşallah çalışmalarımızı devam ettirmekteyiz. Bu sebeple bize başvuran bir e, çift ailemizin sağlık sıkıntıları, sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalındı. Maddi imkansızlıktan dolayı e, bu ameliyatını gerçekleştiremeyen bu mağdur ailemize Adana'da bulunan bir hayırseverin desteğiyle ve Adana Umut Kervanı'nın aracılığıyla, bizler de Diyarbakır Umut Kervanı aracılığıyla bu e, çalışma ön ayak olduk. Bu sebeple e, bu mağdur ailemizin ameliyatını e, sağlıklı bir şekilde, Allah'ın izniyle başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş e, oldu. E, bundan muradımız e, bu tür e, mağdur ailelere e, ön ayak olmak, aracı olmak. E, bu sebeple onların bu mağduriyetini, mağduriyetlerini giderip onların e, mutluluğuna ortak olmak istedik. Hem dualarını almak istedik. E, hayat birlikte güzeldir diyoruz. Zira e, her türlü alanda sıkıntılar söz konusudur. Bizler e, Diyarbakır Umut Kervanı ve Adana Umut Kervanı olarak da e, bu hayırlı adıma e, adım atmış bulunmaktayız. E, ailemizi sevindirdik. Rabbim kendilerinden e, razı olsun ki bu işe e, bizi vesile kıldılar. Ben yine tekrardan e, Adana'da bulunan ve bu işe ön ayak olan tüm hayırseverlerden e, Rabbim razı olsun. E, Adana Umut Kervanı ve Diyarbakır Umut Kervanı olarak bu ailemize ön ayak, ön ayak olup bu çalışmalarında e, kendilerine sebep olduğumuzdan dolayı da e, Rabbim hayrımızı kabul etsin inşallah diyorum. Kendilerine de e, sağlıklı, e, mutlu bir hayat sürdürmelerini e, inşallah diliyoruz. Ayrıca son olarak da Adana Adana'da bulunan bu hayırseverimizin e, bir yakınının hasta olduğunu öğrendik. Rabbim tekrardan kendilerine acil şifa versin. Hayırlarını kabul etsin inşallah. Umut Kervanı inşallah umut olmaya devam ediyor. E, bu sebeple elimizden geldiği çaba, gayret içerisinde bu çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Ee, eşim e, bir altmış gün önce baş ağrısı nedeniyle hastaneye götürdük ve beyin kitlesi olduğunu tespit ettiler. Ee, daha sonra Diyarbakır Fakülteye geldik. Orada da e, yapılan testler sonucunda e, beyin tümörü olduğunu e, tespit ettiler. E, ve geçen e, gün aşımında e, ön tarafa da sıçramıştı. E, şu an üç kitle oldu. E, Çaresiz kaldık. Bu e, Diyarbakır Umut Kervanı abilerimiz ve Adana'daki Umut Kervanı kardeş abilerimiz çabaların neticesinde bir Adana'da e, hayırsever abimiz e, bize yardımcı oldu ve ameliyatımızı başarılı bir şekilde sonuçlandırdık. Çok şükür e, başarılı bir, başarılı bir ameliyat oldu ve mutluyuz. Allah razı olsun ondan. Her konuda maddi manevi desteklerini e, yani bu e, mazlum insanlardan esirgemiyorlar. Adana'daki abimiz, e, e, vakıf e, e, sahibi abimiz bize e, ameliyat e, konusunda e, çok yardım etti. Allah ondan razı olsun. E, hastası da varmış. Çok çok geçmiş olsun. Rabbim şifa versin. Dualarımız e, onunladır. Allah yar ve yardımcısı olsun. Şafi ismi hürmetine şifa versin inşallah.